Gelmiş burada. Husband. Husband. Merhaba, merhaba, merhaba. Güneş gözlüğü kesmiyor da beni. Ben direkt şu giant goggles'larımla başladım. Gerçekten çünkü şeyden, yansımadan kaynaklanan kar yansıması bayağı bir ışık şey yapıyor, rahatsız ediyor. O yüzden ben de böyle hem yüzümü korusun diye bu kadar yarısını kaplıyor. Hem de gerçekten çok iyi etrafı izleyebiliyorum. İşte Stefano'nun yeni Genius dahiyane sistemiyle <laughs> Bob'u da yukarıya taşıyoruz bugün, bakalım neler olacak. Ha Ste? Already filming mood.
Ne?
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 We will have fun today, right?
Yeah, I hope if we don't crash somewhere on a tree.
I really hope we will not cross. Not to cross. Karavanı park ettiğimiz yeri de göstereyim. Bütün sağlı solu doluydu, biz de tam ortaya koyduk. Tabii ki önce olduk, hemen bir araba da gelmiş arkamıza. Evet. Benimki hep yerlerde. Hep filming, hep filmingse. Ha. <laughs> Slowly but surely he's coming. <laughs> Makes sense.
Bugün hazır şöyle bir yürüyüşe gelmişken çok önemli İsviçre hakkında birkaç bir şeyden bahsetmek istedim. Aklıma geldi. Örneğin mesela şu an burada yürüyoruz ve kayak yaparak geçenler var. Normal raket shoes'la geçenler var. Yürüyenler var vesaire. Yaşayanlar burada. Bizim gibi günübirlik gelenler vesaire. Kim olursa olsun yanımızdan geçen herkes bize merhaba diyor. Yani selam veriyorlar mutlaka. Bir ciao, salve. Genelde bölgenin dilini, hani başka bir bölgeden de geliyorsa buranın diliyle selam veriyor. Çok önemli bir şey. İsviçre'de hatta karşılık vermezseniz böyle bir şok oluyorlar. O yüzden İsviçre'de tanış, tanışma, karşılaştığın kişilerle selamlaşmak çok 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 önemli. Buna çok dikkat ediyorlar. Secim, dur bakalım dur.
He?
Nedir bu?
Nedir bu is ice.
Ha, yani buz.
Bu ice. Buz.
Evet.
Brr. Buz.
Exactly.
Buz. Buz.
Çok soğuk değil mi? Very cold.
Evet. And strong. Like a stone.
Taş gibi sert diyorsun. Hadi çek bakalım. Çek arabanı iste. <laughs> Cidden arabası var yani, şaka yapmıyorum. Çek arabanı iste. <laughs> Çek arabanı.
Ne?
Umursamıyor. Aspettami.
Con la vasca.
Ceketten ne derler, polara geçtim. Aslında yürüyünce hissetmiyorsunuz gerçekten soğuğu. Şu an gayet iyi yani hava, hatta güneşin altında bayağı iyi. Oh, ve çok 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 temiz, çok temiz. <laughs> İsviçre hakkında ikinci yanlış bilinen bir gerçek de şöyle. Örneğin çok soğuk bir ülke olarak biliniyor. İşte ne yapıyorsun, orası çok soğuk, nasıl yaşıyorsun falan, sanki böyle bir kuzey kutup ülkesiymiş falan gibi görülüyor. Nedense öyle bir algı var. Bence yükseklikle alakalı tabii ki dağların yüksek olması, dağlık bir ülke olması sebebiyle yükseğe çıkıldıkça sıcaklık düşüyor. Fakat yerleşim yerlerinde, şehirlerde, düz alanlarda sıcaklık gayet iyi. Hani kış olarak mesela bizim olduğumuz bölgeden çok daha net bahsedebilirim ki evet, en sıcak bölge Ticino kantonu. Kışı neredeyse 1-1,5 ay falan hissediyoruz. O da hani soğuk olarak hissediyoruz. Hani kar, ne bileyim fırtına vesaire gibi şeyler gerçekten çok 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 nadir. Hatta 5-10 yılda bir olduğu söyleniyor. Şansımıza bizim geçen sene geldiğimizde, geçen sene değil çok pardon, ilk geldiğimizde yani 2 sene önce yağdı ilk kış. Birazcık kar. Onun dışında mesela bu sene hiç görmedik henüz. Şu anda ocağın ortalarındayız. Henüz kar falan yok yani yerleşim yeri olarak baktığımızda. <laughs> Scusa. Konuşurken fark etmedim. Kızakla kayıyorlar. Yanlarında da köpek var, az kalsın üstlerine düşüyordum. Aynen yani soğuk bir ülke değil aslında İsviçre. Dağlara bağlı olarak yükseldikçe tabii ki sıcaklık da düşüyor. Kış mevsimlerinde, yazında tam aksine baya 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 sıcak bir ülke olduğunu söyleyebilirim. Biraz iç kısımları daha fazla yağmur oluyor. Buna bağlı olarak da çok daha yeşil. Bern, Zürih vesaire tarafları, Alman kantonları daha yeşil. Çünkü çok daha yağmur alıyor. Sıcak olsa bile yağmur o yeşilliğini korutuyor bölgenin. Bizim taraflar biraz kuru kalabiliyor. Öyle bir fark var. İtalya'ya yakın kısımlar çok daha sıcak olduğu için, daha az yağmur aldığı için biraz daha kuru oluyor. Otlar falan böyle daha kuru renkte oluyor yani.
Whoop. Yeah, you don't even bother. <laughs> Bravo. Will be a difficult challenge. Hey, hey, hey. <laughs> It's just you and me in the Swiss Alps.
Swiss Alps.
No one else.
You and me and the wolves.
And the wolves, yes. Birileri iglo yapmış. Bakalım. Nice. Nice, huh?
Nice.
I want my lunch in there.
Do it.
My lunch.
Lunch. Your lunch will be 15 minutes.
You're crazy. Aspetta che scendo. Ma cioè, capisci? Ah! I fell. Help. Help. İsviçre hakkında bilinen, doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi de İsveç ile karıştırılması. Sürekli mesela sizden de görüyorum YouTube'da vesaire yorumlarda veya etrafımdan işte "Aa, İsveç'tesin değil mi sen" falan çok diyorlar. Galiba isim benzerliğinden bizde öyle bir kafa karışıklığı yaratıyor. İsviçre tamamen ayrı bir ülke İsveç'ten, iki farklı ülkeler yani. Bu da <laughs> ufak komik bir şey olsun. Fact olsun, gerçek olsun. Tamamen şey olarak da hani altyapı olarak da ülkenin devlet yapısı olarak da insanları olarak da coğrafya bile olarak ben farklı olduğunu düşünüyorum. Tabii benzer özellikler mutlaka vardır. Ama mesela İsviçre daha çok bize yakın. Yani hem şey olarak da konum olarak da hem de sanki yaşam tarzı vesaire olarak İsviçre bize daha yakın. Ama İsveç'i de çok aşırı seviyorum. Henüz çok fazla gezme şansım olmadı. Ama güzel olduğunu düşünüyorum İsveç'in de.
Ma non deve andare un po' più in là. Però forse ci stiamo, eh. Dove ce l'hai la corda?
Come
La corda dove? Dopo mi siedo.
Why? What is the problem?
Eh? Ah.
He suffered. Why did you stop me?
Volevo salire.
Ah, it's the right time now. I have the freno.
Eh?
Do you have the freno?
Sì.
Stefano!
Sì, sì. Sì. Sì, sì.
Vai, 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 che ci siamo.
My feet rimasti.
Sì.
Stay, we will finish too.
Ma no. Dai, aiutami.
Come ti aiuto?
Metti i piedi fuori, aiuto.
Eh.
Vai.
No, devo essere pronta. Aspetta, allora I put my piedi dentro. Oh, Dio.
Ok.
Stay, it's too fast. Stay.
No.
It's too fast.
No.
È troppo veloce. Ma you can frenare. Ah, ok. Ok. Allora ci sto.
Devo provare perché mi sto riempiendo le scarpe di neve. No, devi aiutarmi.
Aspetta. Aspetta, aspetta. Frenare. Non ce la faccio.
Guarda come andiamo! Va.
Sì.
Non so Stai zitta, non so però. No, tirare sui pantaloni.
Dove sei? Right! Right!
Aspetta che faccio una foto, mentre siamo qui.
Sì.
Tanto non andiamo molto lontano.
Halimize bak. Altımızda bir bob. Stefano'nun bebeklik bobu bu. Bebekken kullandığı. 35 sene saklamışlar. Este, your parents kept this one for you. Almost 35 years. You don't say nothing. Your parents kept this for you 35 years.
Next time.
Push! Push! Faster! Faster to the left! <laughs> Hadi şşş.
Non vedo niente.
Stay, we will crash!
Curva! Guarda
Stay right! Stay left! <laughs> I'm falling! Çok hızlı Stay. Too fast. I'm too stressed. Ah, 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 ah. Right, right. Right, no left. <laughs> Right. Right. Left. Middle. Right. No, right. Fermati. Freno. Freno. Ste, ste. Ste. Ah, ma il culo. Ste, ste. Ste, finiremo sul muro.
Curva! Curva!
Stop it. Freno tutte e due. Adesso, subito.
Vuoi che freni?